otuz Ağustos Zafer Bayramı programına öğretmenler de katılarak çelenk sunumu yaptılar.
Rahmetle, saygıyla anıyorum.
Türkiye'nin her yerinde otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlamaları kapsamında bugün Ankara Ulus Meydanı'nda öğretmenler Atatürk büstüne çelenk sunumu yaptı.
Çakmak, İsmet Paşa,
Çelenk sunumunu Öğretmen Okulları, Öğretmen Liseleri ve Eğitimciler Derneği Başkanı Fatma Şahin ve Başkan Yardımcıları Saadet Aytaman, Yaşın Arısoy, Bekir Sami Demir, Erdoğan Feyzioğlu, Hasan Koçak, Cemal Tüzün, Mustafa Direk, Mülki Bargündüz, Mehmet Yumuş ve Arif Kartal ile yaptı.
Paşam, tarihi zafer sonlanacak. Lütfen taarruz emri verin. Atatürk, hayır, biraz daha durun der. Üçüncü kez Fevzi Paşa taarruz emri verin dediğinde tam Atatürk'ün durun bekleyin diyeceği sırada
Çelenk sunumundan sonra konuşmalarına bir anekdot ile devam eden dernek başkanı Fatma Şahin şu ifadelere yer verdi.
geri çekilirken Türk ordusu orada konuşmacı olarak çağrılan Fahrettin Altay Paşa'nın Paşa'dan e, alınan bir anekdot. Fahrettin Altay Paşa da e, Fevzi Paşa, İsmet Paşa ile birlikte Büyük Zafer'de, e, taarruzda, savaş meydanında ve yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki günü savaş başlar. E, yirmi dakika süren bir atıştan sonra bir on dakikalık tahrip atışı ve e, Yunan ordusu çekilmeye başlar. Bunun üzerine Fevzi Çakmak Paşa Atatürk'e dönerek "Paşam taarruz emri verin" der. Atatürk "Dur biraz" der. Fevzi Paşa tekrar biraz sonra "Kemal, tarihi bir fırsatı kaçırıyorsun. Düşman yeni mevzilerine yerleşecek. Emrini ver artık" diye ısrarda bulunur. Mustafa Kemal yine "Dur abi" der. Bir süre daha geçer. Fevzi Çakmak bu kez "Allah aşkına Kemal, ver şu emri. Komutanlar seni bekliyor. Yeter artık" diye sesini yükseltir. Mustafa Kemal yine "Dur abi" dediği sırada beklenmedik bir olay meydana gelir. Yunan ordusunun terk ettiği mevzilerde cehennemi patlamalar başlar. Mustafa Kemal'in taarruz ve takip emrini geciktirme sebebi anlaşılmıştır. Yunan ordusu geri çekilirken cephe boyunca mevzilere saatli bombalarını yerleştirmiş, askerlerimize tuzak hazırlamışlardır. Mustafa Kemal'in öngörüsü büyük bir felaketi önlemiştir. Taarruzda ısrar eden Fevzi Çakmak Mustafa Kemal'e sarılır, "Seni bize Allah mı gönderdi Kemal" der. Mütakiben süngü hücumu ve ileri top atışları emri verilir ve sonuçta zafer bizim olur.
Onun sayesinde buradayız.
Evet, biz bugün bu bayramı kutlayabiliyorsak gerçekten o atamızın eşsiz düşünme, taarruz yeti- yeteneği, savaş taktikleri yeteneği sayesinde varız. Ne mutlu bize. Bütün ülkemizin Zafer Bayramı'nın yüzüncü yılı kutlu olsun diyorum. İnşallah nice yüzüncü yılları kutlarız.
Efendim, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.